Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir tane kutu hazırladı ablam. Şimdi annem diyecek bugün de konuşacak. Anneciğim konuşabilirsin.
Bugün Nazlı ablamız bir kutu hazırladı. Bu iki kutunun iki kenarında birer delik var görüyorsunuz. Onlardan ellerini sokacaklar. Bir el, gözleri kapalı olacak ve ortaya sadece bir tane tabak konacak. İçindekini tahmin etmeye çalışacaklar. Eğer ikisi aynı anda aynı şeyi tahmin ederse taş kağıt makas yaparak kimin e, kazandığına karar vereceğiz. Altı tane malzememiz olacak. Bakalım kim başarılı olacak?
Şimdi ablamı çağırıyorum. Gel ablacığım. Gördüğünüz gibi ablam.
Haydi bakalım. Gözler kapanıyor. Yerlerimizi alıyoruz. Evet, ilk ürünümüz geldi.
Üzüm.
Ellerimizi koyuyoruz Nazlı Hanım.
Anne ben bunu tanıdım, üzüm. Kuru üzüm. Kuru üzüm diyorum.
Kuru üzüm aynen. <laughs>
Evet, şimdi çıkıyoruz.
Ben dedim ama ilk.
Bir saniye. Geliyoruz. Gözler kapalı, gözler kapalı. Herkes olduğu yerde duruyor. Duruyor. Hiç kimse gözünü açmıyor. Şimdi söylüyorum. bir, iki, üç diyeceğim. Taş, kağıt, makas yapılacak. Gözler açılmayacak. bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aynı yaptınız. Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Biricik kazandı.
Benim.
Bu bir. Şimdi gözler kapanıyor. İkinci ürüne geçiyoruz. Evet, elimizi sokuyoruz Nazlı Hanım.
Sok.
Bekliyoruz. Elleri çekiyoruz. Geliyor. Evet. Evet. Evet.
Hani
Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Evet. Ne olabilir?
Ağzınıza koyun.
hayır.
Hayır, ağza koymak yok.
Bu ne?
Ne olabilir? Tahmin edin.
Ya ben ben aslında bilirim de adını unutuyorum.
Tahmin. Ne olabilir mesela? Birer isim, bir şey söyleyin.
Uzun bir tane şey.
Ne?
Uzun senin kullandığın yediğin bir şey sanırım.
Evet, evet.
Ama ben
Nazlı, evet.
Tarçın gibi bir şey sanırım.
Evet. Tamam mı?
ben de tarçın diyorum ya.
Evet, benim içtiğim bir şey olduğunu söylediğin için doğru. Kapatıyoruz gözlerimizi. Taş, kağıt, makasa geçiyoruz. Üç deyince başlıyoruz.
Hile yok değil mi?
Hile yok.
Bakın.
Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Nazlı kazandı şu anda. Taş yaptı çünkü.
Abla senin içine baksan bir. Bir içine baksana ne yapmasın?
Evet. Şimdi öbür ürünümüz geliyor. Hemen yerlerine koyuyoruz. Yerine koyuyoruz. O Nazlı tabak. Nazlı alıyor tabağı. Evet, şimdi gözler kapanıyor. Hemen hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Geliyor. Evet.
Pirinç.
Hayır.
Bir dakika.
Hayır demiyorum. Son kararı <laughs> siz vereceksiniz. Zamanınız bitiyor.
Ama bana bırakmadın.
Ama ben nereden bileyim? Görüyor muyum?
Ne olabilir? Hemen söylüyorsun Nazlı.
Ya kırmızı mercimek ya yeşil mercimek. İkisinden
Biricik
Kırmızı
biri.
sence?
mercimek.
Biricik bildi. Kırmızı mercimek.
Ama ben daha söylemedim ki.
Ha, sen de söyle. Evet, çok affedersin.
Ben de kırmızı mercimek diyorum.
O zaman gene taş kağıt makasa kalıyoruz. Kapatıyoruz gözleri. Evet.
Ta.
Bir, iki, üç.
Ta.
Taş, kağıt, makas. Evet, Biricik kazandı.
Durun toplayın.
Evet.
Ama bir daha öyle dağıtma.
Toplamıyoruz, bırakıyoruz, bırakıyoruz, bırakıyoruz. Ayaklar çekiliyor önden. Evet.
Dizlerim acıyor.
Şimdi kapatıyoruz gözleri ve oturuyoruz.
Koydunuz mu?
Yeni ürün geliyor. Gözler kapalı Biricik Hanım. <laughs> Çocuk... <laughs> Çocuklar bir dakika. Bu yiyecek maddesi, gözler kapanıyor.
Kapat gözünü.
Biricik. Evet, gözler kapanıyor. Evet.
Bakın.
Dokunun. Ama bir yiyecek maddesi, korkacak bir şey yok.
Abla dokunsana, ben dokunuyorum.
Ay o ne öyle ya?
Bağırma.
Bal. Bal diyorum.
Bu ne ya böyle?
Anne bal.
Biricik gözünü kapatır mısın?
Tamam kapalı.
Ay.
Evet. Eğer eğer bir kez daha gözler açılırsa ee, kural ihlali olur ve oyunu bitiririm. Otomatik olarak gözü kapalı olan kazanır. Bağırmanıza gerek yok çünkü gıda maddesi. Evet, korkacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Evet, anlaması güç bir şey ama
Benim elime dokunuyorsun.
Anne korkuyorum ya.
ne olabilir tahmin edin.
Bal gibi.
Ay vallahi bu reçel bir şey reçeli.
Turuncu reçel.
Kayısı reçeli mi?
Kayısı reçeli diyorum.
Reçel demeniz yeterliydi. İkiniz de taş kağıt makas yapıyorsunuz.
Hayır ama o ilk bal demişti ama.
Evet, taş,
Taş, kağıt.
kağıt, makas. Ee, Nazlı kazandı. Evet, Nazlı kazandı. Devam ediyorsunuz. Gözler kapalı.
Anne elimi yıkamak istiyorum.
Gözler kapalı.
Alsana. Anne bana da peçete verin. Çok kötü. İçim tiksindi ya. İçim tiksindi valla.
Alıyorum ben bunu.
Evet. Kapatıyoruz gözleri. Son. Son seçiyoruz. Son geliyor. Evet, getiriyoruz. Kapalı mı gözler? Getiriyoruz. Evet.
<laughs> Siz niye sürekli bıcık bıcık şeyler getiriyorsunuz ya?
Anne kompleks.
Evet. Biricik bildi ve bunu Biricik alıyor.
Kom.
Ama ben söylemedim.
Ve sondu. Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Çocuk söyledi ve kazandı. Şimdi.
Sil elini, peçeten nerede?
Şundan bir tane daha peçete alayım. Ay, üç.
Onun içindekileri sil.
Benimki üç.